Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 2024 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Genel hatlarıyla aslında bu sene daha çok sizler için seyahat önemli olacak, değişim önemli olacak ve bol bol da maceraya atılmak isteyeceksiniz. Kendinize heyecan verici iş fırsatlarının ve yeni ortaklıkların oluşumunun tam orta noktasında buluyor olabilirsiniz. Yıl finansal büyüme ve yeni gelir yollarını aslında keşfetme fırsatlarıyla dolu olacak sizler adına. Sosyal cephede de çevrenizde yeni gruplara katılma ve çevrenizi genişletme fırsatlarıyla birlikte bir takım dönüşümler bekleyebilirsiniz. Sadece kardeşler ya da komşularla olası çatışmalar ve otorite figürleriyle zorlu durumların üzerinden gelmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bir takım ufak pürüzler oluşabilir bununla ilgili. Bu yıl aslında konfor alanınıza veda etmeniz gerekecek. Çünkü bayağı böyle başarı isteyeceksiniz, bir şeyler elde etmek isteyeceksiniz. O da tabii ki konforla beraber gelmiyor. Yani kişi gerçekten konfor alanının dışına çıktığında başarılı olabiliyor. Sağlık açısından gerçekten güzel. Hani çok da böyle paranoyak olmadan biraz daha böyle sağlığa kanalize olmak önemli olacak sadece. Kötü alışkanlıklarınız varsa bunları da bırakmak sizlere iyi gelecektir. Onun dışında eğer iş dünyasında aktif bir roldeyseniz, yani çalışan bir Başak Burcu'ysanız, gerçekten sanki patronmuş gibi, işvereninizmiş gibi işi sahiplendiğinizi göreceksiniz. Bu da tabii ki işverenin gözüne, yani gözünden kaçmayacaktır, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla olduğunuzdan daha başarılı ya da işte hızlı olarak kariyer basamaklarını tırmanıyor da bulabilirsiniz kendinizi. İşinizi sahiplenmeniz bu bağlamda önemli olacak. Yeni bir takım anlaşmalar, şirket içi anlaşmalar ya da takaslar için ön planda roller alabilirsiniz. Aile ve arkadaşlar arasında dediğim gibi beklenmedik bir takım gelişmeler olabilir. Biraz böyle tarafsız kalmak lazım. Yani ne bileyim, anne ile babanın tarafı tartışır ya da işte anne tarafında işte teyze ile dayı tartışır gibi. Ama siz biraz daha böyle aracı olmak zorunda kalacaksınız. Genel hatlarıyla baktığımızda 2024'e burada büyükleri çok unutmamak lazım. Büyüklerin biraz daha yanında olmak lazım. Büyüklerden kastım özellikle baba figürü ya da sizin akıl hocanız olarak gördüğünüz kişi. Dolayısıyla onun biraz böyle bir değişime, desteğe ihtiyacı olabilir. Onun yanında olmanız ona güç verecektir. Kendini iyi hissedecektir. Bu bağlamda ona biraz daha destek vermeniz gerekebilir, yanında olmanız gerekebilir.
İlişki dinamiklerine baktığımızda özellikle evlenmek isteyen başaklar için gerçekten düğün çanlarını çalacağınız bir sene. Bu sene evlilik niyetiniz varsa %100 evleneceksiniz. Hani öyle söyleyeyim, hiç kaçarı yok. Bekarlarsa yeni romantik olanaklar bu sene gelecek. Pek çok kişi aslında sizin frekansınıza girecek ama siz çok seçicisiniz, ben ne diyeyim. Çocuklar ve aile hayatı için yine çok önemli bir sene. Özellikle bebek bekleyen bir başaksanız çok güzel haberler alabilirsiniz bu sene. Yani pek çok anne baba adayı ya da uzun süredir işte anne baba olmak isteyenler bu sene sizin yüzünüzün güleceği bir sene olabilir. Yine babasıyla özellikle ilişkisi bozuk olanlar aranızda varsa biraz daha bu yıl anlayış ve şefkat gerektiren durumlar söz konusu olabilir. Az önce de sevdiğim gibi yani akıl hocanız ya da baba figürü ya da bizzat babanızın yanında olmanız gerekebilir. Eşiniz veya partnerinizle olan ilişkiniz onların kendi başarıları ya da sosyal olanaklarıyla arasındaki bağı güçlendirecek şekilde hızlı şekilde ilerleyecektir. Özellikle şimdi bekar başaklar hani böyle kör randevular derler ya, hani hiç böyle tanımadığınız biriyle, atıyorum internetten tanışmışsınızdır. Onunla gerçekten bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Normalde bu çok tehlikeli bence. Onu net söyleyeyim yani. Hiç tanımadığım biriyle işte buluşayım bilmem ne. Yani bu bilmiyorum, bana bir şey geliyor. Ben biraz daha eski kafa olduğum için belki de ama gerçekten de hani böyle bir randevu olduğunda gerçekten eğlenceli ve öngörülemez şeyler sizi bekliyor olacak. Bu noktada belki biraz daha sezgilerinizi dinlemek faydalı olacaktır. Biraz daha böyle flört etmekten hani korkmamak gereken aslında bir sene sizin için. Çünkü ruh eşiniz olabilecek birine gerçekten bu sene rastlayabilirsiniz. Onun dışında zaten aşıksanız, zaten işte birlikteyseniz bu sene bir seviye atlamanın zamanı. İşte ilişkiniz vardır, sözlüsünüzdür, nişanı bu sene yapacaksınız, nişanlısınızdır, evleneceksiniz gibi ya da evlisiniz, çocuk yapacaksınız ya da çocuk istiyorsunuz gibi. Yani bir level yukarıya çıkabilirsiniz. Bunda da hiç kendinizi dizginlemeyin. Çok güzel şeyler sizi bekliyor bu bağlamda. 2024 aynı zamanda geçmiş ilişkilerin ağır yükünden kurtulma yılı olacak sizin için. Yani bunu bir tür böyle duygusal arınma olarak düşünebilirsiniz. Geçmişten ders almanın zamanının geldiğini ve geleceğe zarar vermemesi gerektiğinin farkına varacaksınız. Ve ayrıca hemen dipnot düşeyim. Eğer bir tür böyle ikilemle karşı karşıya iseniz, yani geçmişten biri ya da işte şimdiki sevgilim mi, geçmişteki sevgilim mi? Ben de çok klişe ama şeye inanmıyorum. Ex'ten next olmaz, zaten denemişsiniz, olmamış, olacak olsaydı bitmezdi. Dolayısıyla yani geçmişe set çekmek size iyi gelecek bu sene.
Şimdi iş alanına bakacak olursak özellikle finansal açıdan çok ümit verici bir seneye giriş yaptınız sevgili Başaklar. Yeni bir takım gelir fırsatları var. Bir mülk alabilirsiniz, yeni bir araç alabilirsiniz. Bu sene özellikle kurumsal alanda çalışıyorsanız profesyonel alanda yükselebilirsiniz. Büyüme bekleyebilirsiniz. Finansal başarıya giden yolu önünüze açılabilir 2024'te. Bu yıl bu arada iş arıyorsanız hayalinizdeki işe kavuşacağınız bir sene olabilir. Çok da yüksek bir şeyi var, bunun yüzdesi var. O yüzden CV'nizi güncel tutun ve biraz daha böyle tabii ki oturup böyle bekleyince gelmiyor. Siz de aramaya çalışın. Böylece mükemmel işle kendinizi match halinde bulabilirsiniz. Hem öğrenciler hem de profesyoneller için özellikle harici olarak akademik ve kariyer gelişim potansiyelleri de çok çok iyi sevgili Başaklar. Özellikle bu sene bu alanlarda karakteristik anlamda zeka, çekicilik ve titiz planlama biraz daha sizi ileriye taşıyacak olan özellikleriniz olacak. Şimdi özellikle yakın zamanda bir aksilik yaşadıysanız, kariyer alanında biraz kendinizi sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Ama bu sene itibariyle artık gerçekten hem vizyonunuz hem zekanız sayesinde çok ilerleyeceksiniz. Tek ihtiyacınız olan ana plan, yani çok iyi bir planlama yapmak. Hem kısa vadeli hem uzun vadeli hedeflere gerçekten büyük bir özgüvenle ilerleyeceğiniz bir sene. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. Sadece kararı doğru vermeniz gerekiyor. Önünüze birkaç önemli şey gelebilir ama süreci aceleye getirmeyin. Her şeyi çok dikkatli düşünüp tasarlarsanız iş konusunda mantıksal sonuçlara da varacaksınız. Özellikle yeni bir iş başvurusu yaptıysanız, kabul edildiyseniz, yani bununla ilgili bir sözleşme, önemli bir şey imza atacaksanız kesinlikle ya birilerine danışın, bu bir avukat olabilir, yasal bir temsilci olabilir yahut işte çok çok iyi okuyun, hani zaten durumlardan anlıyorsanız. Onun haricinde para meseleleri biraz böyle sizi gerecek gibi hissettirebilir ama finansal alanda gerçekten çok güzel gelirler gelecek bu sene size. Sadece şunu söyleyeyim, parayı ayırmak lazım, yani parayı biriktirmeye çalışın. Yani nasıl olsa para geliyor deyip harcarsanız sıkıntı olabilir. Gerçekten gerilirsiniz o zaman. Bu tarz bir stres oluşuyorsa çok harcadığınızdandır. Yani gerçekten çok güzel gelirler olacak. Yeter ki siz onu adam akıllı harcayın. Yoksa tabii ki uçar gider, hiçbir şey kalmaz. Yine seyahatler olabilir. Özellikle iş seyahatleriniz söz konusu olabilir. Farklı kültürlere hatta yolculuklar yapabilirsiniz.
Burada yapacağınız yolculukların sonucunda da yine çok güzel bir takım anlaşmalarla firmanıza dönebilirsiniz. Onun haricinde kendinizi tanıtmaktan da çekinmemeniz gerekiyor, özellikle kariyer hayatında. Yani bir fikriniz vardır, onu en iyi zaten siz anlatırsınız. Siz anlatın. Yani ister bu yatırımcıların ikna edilmesi olsun, ister destek toplamak için bir şey olsun, tanıtım olsun. Bunu siz yapın, bir başkasına aktarmayın. Kendi işinizi kendiniz yapmanız gereken bir yıldasınız. Çünkü ön plana sizin çıkmanız gerekiyor. Yani Başakların çoğu kariyer ve finans alanında gerçekten parlayacak bu sene. Fırsatları kucaklamaları gerekecek sadece. Zorluklardan ders almalı, büyüme, başarı ve finansal istikrarla dolu bir sene onları bekliyor. Şimdi bu yılın mottosu aslında sizler için yolunuzu yeniden keşfetmek, belki de öyle diyelim. Çünkü gerçekten çok heyecanlı bir sene olacak. Özellikle Kova burcundaki Plüton büyük değişiklikler getirecek. Kaderinizi yeniden şekillendirme yılınız olacak ve bununla ilgili çok büyük şanslarınız olacak. Burada günlük yaşamınız ve alışkanlıklarınız dönüşecektir. Belki ilk başta biraz korkabilirsiniz ama hiç endişelenmeyin. Çünkü cesaretiniz, ruhunuz ve kararlılığınız da herkesi zaten etkileyeceksiniz. Plüton 21 Ocak'tan 2 Eylül'e kadar Kova burcuna geçmiş olacak. Şimdi burada günlük yaşamınızda ve alışkanlıklarınızda büyük değişiklikler söz konusu. Hayatınızı daha iyiye doğru değiştirecek değişiklikleri yapmaktan kesinlikle korkmayın. Burada Satürn önünüze bazı yoğun sorumluluklar ya da zorluklar çıkartabilir ama kararlı olmanız bunu atlatmanız için çok önemli olacak. Yılın ilk yarısında Uranüs ve Jüpiter'in desteğiyle her zamankinden daha cesur ve beklenmedik şeylere hazır olacaksınız. Yine aşk hayatında belirleyici bir dönem beraberinde gelecek 2024'te. Az önce özette de söyledim. Yıl boyunca Balık burcundaki Satürn sizi partnerinize daha da yaklaştıracaktır. Öte yandan yollarınızın ayrılmasına da yol açabilir. Onu da altını çizeyim. Birbirinize değer vermek bu dönem çok önemli olacak. Gereksiz sürtüşmeleri es geçin. Hiç onları büyütmeyin. Bekarsanız yaz özellikle inanılmaz hareketli bekar başaklar için. Bu yüzden her anın tadını çıkarmanızı belki de önerebilirim. Yine yıl içinde aşkta bazı iniş çıkışlar söz konusu olabilir ama bunlar çok da önemli olmayacak ilişkiniz açısından. Aile ve arkadaş çevresinde yine çok önemli bir rolünüz var. Burada herkese heyecan verici projelerin etrafında bir araya getiren kişi yine siz olacaksınız. Çevrenizi birleştiren kişi yine siz olacaksınız. Ama kendinize zaman ayırmayı gerektiğinde yalnız kalmayı, bunun tadını çıkarmayı da hiç unutmayın derim. Özellikle çalışkanlığınız, motivasyonunuz ve ciddi tavrınız iş yerindeki patronları kesinlikle etkileyecektir. Şubat ayında işinizde olumlu bir değişiklik, bir terfi karşınıza çıkabilir. Bu nedenle fırsatı iyi değerlendirin derim.
Yıl sonuna doğru biraz zorluklar ortaya çıkabilir ama yine de yıldızlar tarafından destekli olacaksınız. Yine de dikkat edin, yani bunu söylememle hani oh demeyin. <laughs> Yine de bir böyle dikkat edin derim. Şimdi Satürn'ün yine Balık burcuna geçişiyle beraber 7 Mart'tan itibaren mali durumunuz iyileşecek. Zaten iyi olacak demiştim daha önce özette. Ardından Mayıs ortasından itibaren yine Jüpiter yakalayabilmeniz için size birkaç fırsat sunacaktır. Dikkat edilmesi gereken tarihler arasında 16 Mart ve sonrasında 21 Nisan 14 Mayıs arası iş anlaşmalarında kesinlikle dikkat edin, kendinizi savunun derim. Haziran, Temmuz ve özellikle Ağustos aylarında yine çok iyi durumdasınız. Eylül ayının başı biraz karmaşık olabilir ama yine iyi haberler size 15'i gibi gelecek. Ekim ve Kasım aylarında da pastadan payınızı nasıl alacağınızı biliyor olacaksınız. Aralık ayında da biraz daha dikkatli ve tutumlu bir dönem sizi bekler diyeyim. Yine Jüpiter'in olumlu etkisi sizi yıl boyunca hayatla, coşkuyla, iyimserlikle dolduracaktır. Enerji artışının tadını çıkarmanızı öneriyorum ama hiç de aşırıya kaçmayın ve kendinizi de yakmayın. Vücudunuzu dinleyin ve eğer stresliyseniz biraz baskıyı hafifletmek ile ilgili sağlıklı yöntemler, yollar bulmaya çalışın. Şimdi gelelim aylık aylık bir bakalım neler var. Şimdi Ocak ayında özellikle açgözlük ve ilgi ilişkilerde iddialı olacaksınız. Açgözlük ve ilgi biraz teması olacak aslında Ocak ayının. Burada çünkü siz daha fazla ilgi talep ediyorsunuz ama yine de olumlu yanıt alacaksınız. Bu arada şunu da söyleyeyim, sağlam bir iş fırsatı Ocak ayında karşınıza çıkabilir. Şubat'ta arzularınızın gerçekleştiği bir ay sizi bekliyor. Yine sevgililer ayı, yani biliyorsunuz ki sevgililer günü de Şubat'ta. Bu dönem özellikle duygular biraz daha derinleşecek. Eğer bekarsanız yeni bir karşılaşma mümkün. İş yerindeki olumlu değişiklikler de sizi endişelendirmeden bırakacak, hiç merak etmeyin. Mart ayı biraz iniş ve çıkışların olacağı bir ay. Başkalarına uyum sağlamak biraz zor olabilir ama faaliyetlerinize parlamak için çok fazla şansa, yeteneğe, desteğe güveniyor olacaksınız. Ve Nisan ayında biraz daha savaşmanız gerekecek. İlişkilerde duygusal sorunlar ortaya çıkabilir. Bu nedenle anlaşmazlıkları önlemek için açık bir şekilde iletişim kurmanız önemli. Mali durumunuza dikkat edin ve stresi azaltmanın yine yollarını bulun derim. Ve Mayıs ayında biraz daha sevginin belki de neşe dalgalarıyla yeşermesini sağlamanız önemli olacak. Sevmeyi de çok isteyeceksiniz, sevilmeyi de çok isteyeceksiniz Mayıs'ta. Neptün, Uranüs ve Jüpiter konforunuzu ve işinizi geliştirmek için harika fikirlere ilham verecek yine bu ay. Ve Haziran tabii ki aşk ayı olacak sizler için. Sevgiyi, aileyi ve arkadaşları dengelemek zor olabilir. Ancak yine de bu konuda yeteneklerinize güvenmekte fayda var. Profesyonel bir fırsat yine kapınızı çalabilir bu ay. Ve Temmuz ayında Venüs ve Satürn aşkı ve aile bağlarını güçlendirecektir. Umut verici bir karşılaşma kalıcı bir ilişkiye dönüşebilir bu ay.
Ve kararlılığınız yine sizi başarıya götüren anahtar olacak. Ağustos ayında bol bol dinlenmenizi öneriyorum. Özellikle burcunuzdaki Venüs sevginin her türlüsünden yanadır ama kendinizi çok da fazla zorlamayın. Tatilde dinlenin ve mali konularda bir tık dikkat edin Ağustos'ta. Eylül'de arkadaşlıklara biraz daha odaklanmak, yanlış anlaşılmalar varsa onları gidermekle ilgili iyi bir tema var. Satürn ve Jüpiter baskı yapmadan önce yine mali konularda biraz dikkat edin derim. Ve Ekim biraz daha ciddileşme zamanı olan bir ay. İlişkilerde şeffaf olmanız önemli ve şüpheler varsa bunları %100 gidermeniz lazım. İlişkinizin devam etmesini istiyorsanız. Merkür yine mali durumunuzu iyileştirecek ve anlaşmalar anlamında, sözleşmeler anlamında Ekim'in 15'i çok iyi bir dönem. Kasım ayı biraz gergin bir ay, aile hayatı zorluklarla karşılaşabilir ama yine de diplomasi belki de gerginlikleri azaltan tema olacak. Profesyonel yüzleşmelerle özgüven sergilemeniz önemli. Aralıkta da güç mücadelelerinden kaçınmanız, esnek olmanız, gerekirse hatta taviz vermeniz çok önemli olacak. İş kararları ile ilgili bir takım zamanlama yapmanız gerekecek. İlerleme bu ay biraz yavaş ama yine de ilerleyecek yani olaylar istediğiniz gibi. Şimdi 2024'ün sizler adına en şanslı ayı bir kere Mayıs. Çok parlak bir ay. Eğer bir ilişkiniz varsa birlikte ilerlediğiniz bağlarınızın kuvvetlendiği bir ay. Eğer bekarsanız çok ciddi ve kalıcı bir ilişki. Bu ay sizi yine bulabilir. Formunuzun çok güzel olduğu, çok iyi olduğu, hayatınızın kontrolünün sizde olduğunu hissettiğiniz bir ay olacak. Mayıs ayı sevgili Başaklar. Evet, gerçekten güzel bir sene sizleri bekliyor sevgili Başaklar. Ocak ayı burç yorumlarımız ve diğer tabii ki burç yorumlarımızda 2024'te tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Ne yapıyorsunuz sizler de bizim için? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza